Saniyede 24 Kare'den herkese merhabalar. Bugün kitap dolu bir programla karşınızdayız. Daha önce kanalımda herkesin kütüphanesinde bulunması gerekli 10 kitap adı altında bir video yayınlamıştım. Burada da benim kütüphanemde olan ve herkese tavsiye edebileceğim 10 kitaptan bahsetmiştim. Bu bölüm benim oldukça hoşuma gitmişti. Ben bölümü tekrar tekrar izlediğimde o kitaplarla ilgili fikirlerimi de yeniden yeniden hatırladım ve o kitapları okurken yaşadığım okuma yolculuğuna tekrardan bir dönüş yaptım. Sonrasında da neden bu bölümlerin ikinci bölümünü çekmiyorum diye düşündüm ve bu sefer kitaplığımda kalan diğer kitaplarla bir yolculuğa çıkmaya hazırlandım ve şu anda herkesin kütüphanesinde bulunması gereken 11 kitap adlı bölümle karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Ancak şunu söylemeden geçmeyeyim. Sinema, gezi, edebiyat eğer ilginizi çekiyorsa kanalımda sinema, gezi, edebiyat ve bilimum içeriklerle dolu birçok video var. Hem bu videoyu beğenirseniz hem kanalıma abone olursanız, hatta bildirim zili sesini açarsanız beni mutlu edersiniz. Bu tür içerikleri üretmek konusunda beni motive edersiniz ve destek olursunuz. Şimdiden hepinize bu desteğiniz için teşekkürler. Evet, 11 kitaplık listemize başlıyoruz. 11 kitaplık listemin ilk sırasında Tolkien'in Silmarillion adlı eseri var. Birinci bölümde listemin en başında Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi kitabının Yüzüklerin Efendisi serisinin tek ciltlik bir kitabı vardı. Bu bölüme de büyük bir Tolkien hayranı olarak Silmarillion'la başlamak istedim. Bilmeyenler vardır. Yüzüklerin Efendisi Tolkien'in yaratmış olduğu Orta Dünya'nın 3. çağında geçen bir hikayeyken Silmarillion bundan öncesini konu alan ve tek bir parçada bir hikaye anlatmayan, dağınık dağınık hikayeler anlatan ama yine de Orta Dünya'da sizi bir gezintiye çıkartacak yeni kahramanlar tanımanızı, yeni olaylar duymanızı ve etkilenmenizi sağlayacak harikulade bir fantastik eserdir Silmarillion. Herkese tavsiye ederim, kitaplığınızda muhakkak bulunsun. Listemin ikinci sırasında Kemal Tahir'in Kurt Kanunu adlı kitabı var. Kurt Kanunu adlı kitap 1920'li yıllarda Cumhuriyet'in ilanından sonra Sarı Paşa olarak adlandırılan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik suikast girişimini, bu suikast girişiminin öncesini, sonrasını ve yaşananları Kemal Tahir'in gözünden bizlere anlatıyor. İstanbul'u, Anadolu'yu, yaşananları Kemal Tahir'in keskin zekası ve keskin kalemiyle okuyoruz. Bu kitabı da herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Tarihe biraz daha farklı bir açıdan bakmanızı sağlayacak, en azından tarihin tek bir köşeden ibaret olmadığını gösteren son derece önemli ve güçlü bir kitaptır. Kemal Tahir'in Kurt Kanunu adlı kitap. Kurtlukta düşeni yemek kanundur korkusunu her an enselerinde hissederek yaşayan, köşeye kıstırılmış, kendileriyle ve geçmişleriyle içindeki bulundukları zamanla hesaplaşan insanları anlatıyor Kemal Tahir Kurt Kanunu'nda. Cumhuriyet'in en bunalımlı dönemlerinden biri olarak değerlendirilen İzmir suikastı olayına karışan ve karıştırılanların dramı olarak da okunabilecek roman, İttihatçılar arasındaki iktidar kavgasını ve tasfiye sürecini de acımasız bir yalınlıkla ve öz eleştiriyle ortaya koyuyor notu düşülmüş İthaki Yayınlarından, kitaplığınızda bence muhakkak bulunsun. Bir diğer kitabım listemizdeki üçüncü kitap Hermann Hesse'in Bozkır Kurdu. Bu Bozkır Kurdu'yla tanışmamı sağlayan sevgili arkadaşım Bilal'e de buradan selam söylüyorum. O kitabı da, bu kitabı da bana o hediye etmişti. Her kendi içinde bir insan bulur, düşüncelerden, duygulardan, uygarlıktan dizginlenmiş ve yüceltilmiş doğadan kurulup çatılmış bir dünyadır bu. Ayrıca bir kurt bulur içinde, içgüdülerden, vahşilikten, acımasızlıktan yüceltilmemiş, yontulmamış doğadan bir dünya bulur. Varlığının böyle açık seçik ikiye ayrılmasına, birbirine düşman iki yarıma bölünmesine karşın yine de kurt ile insanın bazı mutlu anlarda birbiriyle kardeş kardeşe geçindiğini görür. Harry adlı bir karakterin hem kendi iç dünyasındaki zorlu yolculuğundan hem de toplumla arasındaki olan uçurumlardan bahseden Bozkır Kurdu biraz ağır bir kitap olsa da, sancılı bir okuması olsa da gerçekten bir okuyucuya çok şey katıyor. Hatta ben onun bir cümlesi vardır, o cümlesine vurulmuşumdur. Şöyle diyor Bozkır Kurdu: amaçlarından hiçbirini paylaşmadığım, sevinçlerinden hiçbiri bana bir şey söylemeyen bir dünyanın ortasında bir bozkır kurdu ve sefil bir münzevi olmayıp ne yapacaktım? Böyle bir hikayedir. Bunu da tavsiye ederim. <clears throat> Kitaplığımın, daha doğrusu bu bölümün dördüncü kitabı, kitaplığımın da en özel kitaplarından bir tanesi olan bir distopik hikayeyi anlatan Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası. Distopik hikayelere gerçekten ilgi duyuyorum. Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası da bu distopik hikayelerin en bilinenlerinden, en iyi yazılanlarından bir tanesidir. Aldous Huxley sadece kurgularıyla değil, kurgu dışı kitaplarıyla da 20. yüzyılın en üretken isimlerinden biri. Yazarın en bilindik ve en güçlü eseri olan Cesur Yeni Dünya ise satirle öngörünün birleştiği, kendi distopyasını yaratan bir ütopya. Teknolojinin tek gerçeklik, duyguların ise uzak durulması gereken kavramlar olduğu bu gelecekte Ford, Tanrı'nın yerini almıştır. Aile kavramının yozlaşma göstergesi olarak algılandığı bu çağ, Soma adı verilen hap sayesinde herkesin mutlu ve hayattan keyif aldığı bir sistem üretir. Bakalım bu sistem kendi içerisinde nasıl kahramanlar ve nasıl anti kahramanlar üretiyor ve bunların sonu ne oluyor? Kışkırtıcı, aydınlatıcı, şaşırtıcı ve büyüleyici notu düşürmüş yine İthaki'den. Cesur Yeni Dünya herkesin kitaplığında bulunması gereken çok özel kitaplardan birisidir. Kitaplığımın bir diğer önemli kitabı ve bu programın da 5. kitabı son yıllarda çok tartışılan, özellikle de telif süresinin bitmesiyle birlikte neredeyse her yayıncının kitabını bastığı Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf adlı romanı. Kuyucaklı Yusuf, Sabahattin Ali'nin en çok bilinen kitaplarından birisi. Yusuf adlı Kuyucak doğumlu bir çocuk annesi ve babası katledilince merhametli bir kaymakam tarafından evlat edinir ve onların yanına yerleşir. Sonra bir yolculuğa çıkar. Bu yolculukta Kuyucaklı Yusuf hem kendisini hem toplumu tanıyacaktır. Kendisinin ve toplumun acı dolu yüzüne bakacaktır ve bu çırpınışları onu farklı bir adam haline getirecektir. O yüzden çok önemli bir kitaptır. Şöyle bir not düşünmüş Yapı Kredi Yayınlarından. Kuyucaklı Yusuf Türk Edebiyatı'nın belki de en romantik kahramanıdır. Hayatın ve insanların zalimliği karşısındaki naif duruşu ile bir yandan trajik bir sona ilerlerken bir yandan da yaşadığı lirik aşk hikayesinin kahramanı olarak edebiyat tarihinde yerini almıştır. Kuyucaklı Yusuf kitabını okumanızı ve Kuyucaklı Yusuf'a birçok yerde atıfta bulunan Karanlık Gece filmini izlemenizi tavsiye ederim.
Kitaplığımda bir diğer çok sevdiğim, çok önemsediğim ve sizlere de duyurmak istediğim bir kitap var. Bu programında 6. kitabı oldu. Sunay Akın. Sunay Akın'ın Önce Çocuklar ve Kadınlar adlı kitabı üniversite zamanlarında okumuştum. Bir deniz kazaları öyküsü. Bundan önce dünyada denizlerde yaşanan, gemilerde yaşanan ve her anlamda hem insanlık adına hem insanlar adına birçok acıyı barındıran deniz kazalarının hikayesini oldukça anlaşılır ve Sunay Akın dilinde anlatılan pek çok farklı hikayeyi bünyesinde bulunduran, okuması zor çünkü o acılarla yüzleşebiliyorsunuz ama bir o kadar da kolay bir kitaptır. Sunay Akın'ın Önce Çocuklar ve Kadınlar adlı kitabını da tavsiye ederim. Bence kitaplığınızda bulunsun. Kitaplığımın ağır toplarından bir tanesini geldik. 2004 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü de kazanan Daron Acemoğlu'nun, ki Daron Acemoğlu Türkiye eğitim hayatını tamamlamış, Galatasaray Üniversitesi'nden mezun olmuş, şimdilerde hayatını Amerika'da sürdüren ve çok önemli bir bilim insanı olan Daron Acemoğlu'nun tüm dünyada özellikle ekonomiyle ilgili olanların bildiği, bununla ilgili birçok tartışmalar yapan Ulusların Düşüşü adlı kitabı benim kitaplığımda çok önceden yer almıştı. Ben de bu kitabı büyük bir merak, hayret ve şaşkınlıkla okumuştum. Daron Acemoğlu'nun bu kitapta belirttiği, anlattığı, üzerine düştüğü, tabii James Robinson'la beraber bu kitabı yazdığını notunu da düşelim. Birçok notu ben de kendi ekonomi, finansman derslerinde sıklıkla kullanıyorum. Daron Acemoğlu da 2024 yılında Nobel Ekonomi alanında ödüle layık görüldü. Benim de kitaplığımın en sevdiğim kitaplarından birisidir. Ulusların Düşüşü şu soruya cevap veriyor. Aslında bu sorunun cevabını arıyor. Dünyanın çeşitli yerlerinde çeşitli ülkeler, çeşitli ekonomiler bu kadar zenginken başka ülkeler neden bu kadar fakir? Yani bu ülkeler neden düştü ve bu ülkeler nasıl yükselebilirdi? Bu sorunun cevabını tek bir noktaya bağlı kalmadan bir akademisyen titizliğiyle soruyor, sorguluyor, araştırıyor ve buradan yeni cevaplar almaya başlıyor. O yüzden Ulusların Düşüşü çok önemli bir kitaptır. Özellikle üniversite öğrencilerin hangi alanda olursa olsun, hangi alanda eğitim görürlerse görsünler, bu kitabı okumalarını çok isterim. Kitaplarınızda da bulunsun derim.
Geldik bir başka önemli kitaba, Dune, Frank Herbert'in Dune'u. Bu sıralar çok popüler çünkü Denis Villeneuve'ün yönetmenliğini yaptığı Dune 1 ve Dune 2 filmi de sinemada sinema izleyicileriyle buluştu. Çok beğenildi. Gerçekten Villeneuve çok iyi bir iş çıkarmış. İşte o iki film bu kitabı anlatıyor. Frank Herbert'in Dune'unu, Arrakis gezegenini. Yüzüklerin Efendisi dışında bu kitapla kıyaslanacak başka bir kitap yok diye bir not düşmüş Arthur C. Clarke. Ve Hugo en iyi roman ödülünü, Nebula en iyi roman ödülünü alan bu kitap, Dune adıyla bilinen Arrakis gezegeni sonsuza dek onun vatanıdır başlığıyla kitapçılarda yerini aldı. Frank Herbert deneylerden çok deneysel yaklaşımların had safhaya ulaştığı, tür içerisindeki iyi edebiyat, iyi edebiyattırıcıları bir araya getiren yeni dalga bilim kurgu akımının en önemli temsilcilerinden diye başlayan bir notu var ve Dune kuma gömülü kehanetlerin suya ulaşma mücadelesi. Dune'le ilgili aslında çok konuşacak şey var ama aslında Dune kitabıyla ilgili bir videom var. Sizi şu videoya yönlendirirsem orada Dune kitabıyla uzun uzun bahsettik. Dune kitabından uzun uzun konuştuk. Merak edenler o videoyu izlerlerse daha fazla cevap bulacaklar ama muhakkak en başta bir Dune kitabı alın. Derler ki Dune bir kitabı, daha doğrusu Dune kitabı yanlış anlaşılınca Frank Herbert işte bu kitabı yazmaya karar verir. Dune Mesih'i, yani aslında Dune kitabında bahsedilen hikayenin devamı, aslında hikayeyi toparlayan ve nihayete erdirten, onu daha anlamlı kılan işte bu kitap. Dolayısıyla eğer Dune kitabınız varsa 6 serilik bir kitaptan bahsediyoruz ama muhakkak Dune Mesih kitabınızı da almanızı tavsiye ediyorum. Paul Atreides'in, Muad'Dib'in hikayesi bakalım nihayetlenecek mi? Nasıl nihayetlenecek? Açtığı cihat nelere mal oldu? İşte Dune Mesih'i adlı kitapta bunun cevaplarını bulacağız. Bir diğer tavsiye edeceğim kitap Ahmet Ümit'in İstanbul Hatırası. Buradan açıkça söylemek isterim ki aslında Ahmet Ümit'in edebiyatına çok uzak değildim. Daha önce birkaç tane kitabını okumuştum. En aklımda kalanı da Patasana adlı kitabıydı. Ancak ondan sonra biraz kendini tekrar ettiğini düşündüğüm ve dilini de çok böyle yeknesak bulduğum için açıkçası biraz uzak durmuştum. Ama bir gün okulun öğretmenler odasında İstanbul Hatırası başlığını gördüm. Hemen arkasını çevirdim ve şöyle bir yazı karşıladı beni. Bizantiyon'dan İstanbul'a uzanan heyecan yüklü bir serüven.
Sarayburnu'nda Atatürk heykelinin ayaklarının dibinde bir ceset, avuçlarında antik bir para. Ama ne bu ceset son kurban ne de bu antik para son sikke. 7 kurban, 7 hükümdar, 7 sikke ve 7 kadim mekan ve tek bir gerçek. Bu şehrin gizemli tarihi. Bu notu da okuduktan sonra kitabın içerisine baktım. Evet, Sarayburnu'nda işlenen bir cinayetle başlıyordu. Biraz böyle Fransız yazar John Christopher Grange etkisini hissettim. Ondan sonra hem yaşanan gerilim hem de bunun haricinde İstanbul'un gerçekten ne kadar zengin bir şehir, tarihi açıdan ne kadar zengin bir şehir olduğunu anlatan bu hikaye beni içine çekti ve soluksuz bir şekilde okudum diyebilirim. Yani Sarayburnu'ndan Çemberlitaş, Ayasofya'dan Süleymaniye, İstanbul surları ve bunun gibi onlarca, yüzlerce çok önemli eserin de aslında tarihine bize ışık tutuyor. Ayasofya'nın yapılma amacını, nasıl yapıldığını, Süleymaniye'yi, Süleymaniye'nin yapılırken ortaya çıkan olayları, İstanbul'un surlarının nasıl ortaya çıktığını, Çemberlitaş'ın ne olduğunu, şehrin ilk ne zaman kurulduğu gibi birçok İstanbul bilgisiyle de beni donattı. Ben de bir ara Ahmet Ümit'in bu İstanbul hatırasında bahsettiği önemli mekanlarla bir tur yapmayı düşündüm açıkçası. Bu kitabı okumalısınız bence de. İçerisindeki gerilim de aslında gerilimin dozu da iyi ve kitabın sonuna kadar o merak duygusunu sürdürüyor. O bakımdan sadece İstanbul'u okumak için değil, böyle birazcık iyi yazılmış bir Türkçe polisiye roman okumak istiyorsanız da Ahmet Ümit'in İstanbul Hatırası kitabını sizlere öneririm. Ve bu bölümün son kitabı benim kitaplığımda çok özel bir yeri olan Yapı Kredi Yayınlarından 2 cilt olarak basılmış ama aslında bunun biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuzdur, hatırlatmak istedim. Aslında orijinali, daha doğrusu gerçek Don Kişot dediğimiz kitap ikinci cilt Don Kişot'tan sonraki bir hikayeyi Don Kişotvari yollarla anlatan ama burada önemli olan Don Kişot'un birinci cildi. Birçok yerde zaten sadeleştirilmiş Don Kişot kitapları bulabiliyorsunuz. Ama Roza Hakmen'in çevirisiyle Yapı Kredi Yayınları'nın ortaya çıkardığı bu Don Kişot herhalde bu türde, daha doğrusu bu kitabın en iyi basımlarından bir tanesi olsa gerek. Ben de Don Kişot'u büyük bir mutlulukla, büyük bir neşeyle ve büyük bir Macera okurmuş gibi okudum. Beni çok etkiledi. Kitabın içerisinde her şey var. Dediğimiz gibi zaten Don Quixote hikayesi başlı başına bir trajedi, aynı zamanda trajikomedi. Bunun haricinde Don Quixote'un hikayesiyle beraber bir Avrupa tarihine yolculuk yapmış oluyoruz. Bunun haricinde Cervantes çok yetenekli bir yazar. Aslında bu hikaye tek bir kişinin ağzından değil, birkaç kişinin ağzından anlatılıyor. Sancho Panza ile Don Quixote'un hikayesi. Bunun haricinde farklı farklı hikayeler, içerisinde edebiyat var, içerisinde aşk var, içerisinde savaş ve savaş tarihi var. Dolayısıyla zaten dedikleri gibi herhalde Avrupa'da romanı ilk başlatan, roman diye bir yazım türü varsa bunun temelini atan Cervantes'in Don Quixote romanı. Şöyle bir not var. Romanın öz babası Miguel de Cervantes kendisini izleyen tüm romancıları yapıtların üvey babasını konumuna düşüreceğini, çünkü Don Quixote'da şu ya da bu biçimde etkilenmemiş tek büyük romancı yoktur okuruna seslenirken bilebilir miydi? Jale Parla'nın da yerinde saptamalarıyla Shakespeare'le birlikte belki de ilk kez modern okuru düşleyen ve sadece şövalye romanlarını değil, Rönesans'ta kullanılan bütün yazınsal türlerin otoritesini yıkan bu öncü yazar diye Cervantes'ten bahsetmiş. Ben içerisinde o kadar çok notlar aldım ki bir gün gerçekten sırf bu kitapla ilgili bir bölüm yapmak istiyorum. Dilerim onun zamanı da gelir. Böylelikle 11 kitaplık yeni listemi de bitirmiş oldum. Hedefim bundan sonra her kütüphanede yer alması gereken 12 kitaplık bir bölüm yapmak ama okumalarını bitirmediğim bazı kitaplar var. O kitaplar bittikten sonra herhalde o programla da karşınızda olacağız. Bu programı beğendiyseniz, kanalıma abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz, içeriklerime destek olursanız neden olmasın yeni yeni programlarda görüşmek üzere. Yeni bir programda görüşmek üzere. Şimdilik esen kalın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.